Herkese selamlar. Farkında mısın kanalına hoş geldiniz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Herkese selamlar. Ben 25 yıllık evli ve 2 çocuk sahibi olan bir adamım. Uzun bir süredir sizlere yazmak istiyordum. Bundan 8 yıl önce internetten bir kadınla tanıştım. Aramızdaki öylesine sadece uzaktan sohbetle başlayan ilişkimiz bir süre sonra nasıl olduğunu benim de anlamadığım şekilde bir aşka dönüştü. İkimiz de evli olmamıza rağmen birbirimize deli gibi bağlandık ve bütün engellere rağmen ne yapıp edip mutlaka beraber olduk. Onun da bir çocuğu var. Aramızda şimdiye kadar birbirimizden sakladığımız, gizlediğimiz hiçbir şey olmadı. İkimizin de evli olması, ikimizin de kariyeri açısından ciddi bir sorun yaratıyor. Bu ilişkinin sonu nereye gidecek bilemiyorum. Beraberken tarif edilmez bir mutluluk duyuyoruz. O benim evliliğime saygı duyuyor, ben de onun evliliğine. Kaç defa bu ilişkiyi bitirmeyi istedik ancak ikimiz de bunu başaramadık. Çünkü birbirimizi görmeden veya konuşmadan bir hafta bile geçiremiyoruz. Onunla hayatımda yaşamadığım her şeyi tadabildim. Hem ruhsal hem de bedensel olarak aşkın her yönünü yaşadım. O da bana aynı şeyleri söylüyor. Şimdi sevgilim benden bir çocuk sahibi olmayı istiyor. Bunu ben de çok istiyorum ancak çok da kararsızım. Çünkü çocuk onun ve eşinin nüfusuna kayıtlı olacak. Babası olarak kayıtlarda ben görünmeyeceğim ve bu beni kahrediyor. Eşinden boşanıp yuvasını da yıkmasını hiç istemiyorum. Çünkü dünya tatlısı bir kız çocuğu var. Onun babasız kalmasını kaldıramam. Aslında bu ilişkiyi mantığım bitir diyor. Ancak kalplerimize söz geçiremiyoruz. Onu çok sevmeme rağmen içim kan ağlayarak çocuk isteğine karşı direniyorum. Ne olur bana bu konu hakkında tavsiyelerde bulunursanız çok sevinirim. İkinci itiraf. Merhabalar. Şu an ciddi bir karar aşamasındayım. Vereceğim karar tamamen hayatımı değiştirebilir. Beni daha iyi anlayabilmeniz için her şeyi en baştan anlatmak istiyorum. Adım Figen. 41 yaşındayım. 21 yıllık evliyim. Eşim benden 15 yaş büyük. Severek evlenmedik ancak eşimin maddi durumu çok iyi. Ben de yaşadığımız mahallenin en güzel kızıydım. Hatta yaşıma göre hala çok güzelim.
Eşim benden önce bir evlilik yapıp boşanmış. Beni görüp çok beğenmiş. Bir şekilde kim olduğumu araştırıp babama ulaşmış ve beni istemeye geldiler. Ben de babama olmaz dedim. Çünkü yaşı benden çok büyüktü. Aslında tek sorun yaş da değildi. Adamdan hoşlanmamıştım. Fakat babam adamın çok zengin olduğunu ve bana çok iyi bakabileceğinden bahsetti. Bir şekilde annemle ikisi benim aklıma girdiler. O zamanlar ailecek maddi durumumuz hiç iyi değildi. İki erkek kardeşim de işsiz güçsüz geziyordu. Adam sürekli eve hediyeler yolluyor, iki erkek kardeşimi de işe alacağını söylüyordu. Bir gün annem bana, "Kızım bak sevgi karın doyurmaz, güzele 2 günde doyulur. Gel bu fırsatı kaçırma. Adam çok zengin, kardeşlerini de işe alacak. Senin de hayatın garanti olacak. Eşini ileride seversin" diyerek beni kandırdı ve biz evlendik. Zaten ondan sonra oğlum Hakan dünyaya geldi. Oğlumun doğmasıyla beraber dünyam değişti. Sanki eşime karşı ısınmaya başlamıştım. Bir dediğimi iki etmiyordu. Para sorunumuz yoktu. Yıllar gerçekten su gibi akıp geçiyordu. Hiçbir zaman eşime aşık olmadım. Ama sanırım uzun yıllar yaşamış olmanın verdiği bir alışkanlık ve saygıyla eşime saygı duyuyordum. Biricik oğlum Hakan geçen yıl üniversiteye başladı. Çok başarılı ve dersleri çok iyi. Aynı ilde üniversite okuduğu için evden okula gidip geliyor. Ancak bu yıl ayrı bir eve çıkmak istedi. Babası ilk başta karşı çıktı ama oğlum çok istediği için onu ikna ettim. Oğlum Osman diye bir arkadaşından bahsetti sonra. Çok iyi anlaştığından onunla beraber aynı eve çıkmak istediğini söyledi. Bunun üzerine babası da o zaman Osman'ı çağır da şu Osman kimmiş bir akşam tanışalım dedi. Bir akşam Osman bize yemeğe geldi. Osman oğlumdan 2 yaş büyük, uzun boylu, esmer, çok terbiyeli bir çocuktu. Eşim de Osman'ı çok sevmişti. İkisinin de aynı eve çıkmasını kabul etti. Okula yakın bir ev tuttuk. Evin her yerini ben dayayıp döşedim. Sonradan fark ettik ki Osman'ın ailesinin maddi durumu çok iyi değil. Ev kirasının yarısını bile ödeyemiyor. Ben de oğluma sen bundan hiç babana bahsetme. Madem çok iyi anlaşıyorsunuz, onun payına düşen kirayı da ben veririm dedim. Osman çok memnun kaldı. Sürekli bana teşekkürler ediyordu. Haftada en az 3 kere oğlumun evine gidip etrafı topluyorum. Onlara yemek yapıyorum. Ne zaman eve gitsem Osman bana karşı o kadar saygılı, o kadar nazik ki sizlere anlatamam. Sürekli bana iltifatlar ediyor, ne kadar genç bir anne olduğumdan, benim gibi birçok annenin bu kadar bakımlı ve güzel olmadığından, genetik güzelliğimin çok iyi olduğundan ve bunun gibi her fırsatta türlü türlü iltifatlar ediyordu. Hoşuma da gitmiyor değildi tabii.
Bir gün oğlum, anne kombi tamiri için gelecekler. Biz okuldayız. Sen eve gider misin dedi. Ben de olur oğlum deyip eve gittim. Oğlumun evine gittiğimde kapıyı açtığımda içeriden garip sesler geliyordu. İlk önce korktum. Çünkü çocukların okulda olması gerekiyordu. Arka odaya yaklaştığımda sesler gitgide arttı. Kapıyı açtığımda bir de ne göreyim. Oğlumun ev arkadaşı Osman'ı orta yaşlı bir kadınla yakaladım. Beni görünce ikisi de şok oldu. Ben de ne yapacağımı bilemedim. Hemen hızla evden çıkıp uzaklaştım. Çok sinirlenmiştim. Bir an ne yapacağımı bilemedim. Kimseye bu konudan bahsetmedim. Zaman biraz geçmişti. Oysa ben Osman'ı hiç böyle birisi olarak düşünmemiştim. Bir iki hafta sonra oğlumun evine gidince Osman'ın yüzüne bakmadım. Bir saat sonra oğlum, anne benim dersim var, çıkmam gerekiyor. Osman evde, onun bugün dersi yok. İstersen sen de kal. Evde akşam gelince beraber yemek yeriz dedi. Ben de çok isteksiz bir ses tonuyla bakarız oğlum dedim. Oğlumu uğurladıktan sonra mutfağa bir şeyler yapmak için girdiğim sırada Osman arkamdan gelerek kusura bakmayın, o günkü manzarayla karşılaşmanızı istemezdim dedi. Ben de evet kötü oldu. Evde kimse yok sanıyordum. Korktum. Hatta şok oldum dedim. O da evet oğlunuzun haberi yok, beni okulda biliyordu dedi. Ve hemen anlatmaya başladı. İnternetten tanışmış o kadınla. Ben de sert bir sesle bana anlatmana gerek yok, beni ilgilendirmez dedim. Ama içimden deli gibi de konuyu merak ediyordum. İnanın aramızda duygusal bir şey yok. Onu sevdiğim falan da yok. Sadece ihtiyaçlarımız için beraberiz dedi. Ben anlatmana gerek yok desem de o anlatıyordu. Anlattıklarından bir an şok olmuştum. Sanki ben sevgilisiymişim gibi bana açıklama yapıp kendini affettirmeye çalışıyordu. Lütfen bana küsmeyin, beni yanlış anlamayın diyerek birden arkamdan belime sarıldı. Donduğum kaldım. Bir süre şaşkınlığım gittikten sonra kollarından sıyrılıp Osman sen ne yaptığının farkında mısın diyerek yüzüne baktım. O da sizi ilk gördüğüm günden beri aşığım. Her gece sizi hayal ederek uyuyorum. Yaptıklarımdan çok pişmanım. Sana olan sevgimi böyle kirletmemeliydim diyerek ağlamaya başladı. Birden afallamıştım. Ne yapacağımı bilemedim. Dur ağlama diyerek sarıldım. Hüngür hüngür ağlamaya devam etti. O duygu karmaşasıyla o gün orada onunla olanlar oldu. Beni ağlamasıyla ve iltifatlarıyla etkisi altına almıştı. Bir süre geçtikten sonra işin kötüsü ben de ona aşık olmaya başlamıştım. Bu sene okulu bitiyor. Bir fırsatını bulup eşinden boşan evlenelim diyor. Bundan ve yaşadıklarımızdan oğlumun haberi yok. Artık Osman'dan deli gibi hoşlanıyorum. Ama nasıl olacak, oğlum ne der, bir daha yüzüme bakmazsa ben ne yaparım bilmiyorum. Osman'dan da vazgeçemiyorum. Lütfen bana bir akıl verin. Bana tavsiyelerde bulunursanız çok sevinirim.